Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizi iki kardeşimizi iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar yirmi Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok olur. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi dört mobile bonus gelecek olan kampanya hakkında Lionel pardon Lionel Messi hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin, detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce de e, bundan bir iki saat önce de bedava Rummenigge hakkında detaylı bir bilgilendirme videosu ve üç yüz eFootball parası kampanyası hakkında detaylı bir bilgilendirme videosu geldi. O videolarımızı izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Arkadaşlar yarın yüz elli bedava eFootball Coins kazanabilirsiniz. Öncelikle bunu da söyleyeyim. E, şimdi yarınki gelecek olan kampanyalardan vesaire zaten arka plandaki görsellerimiz olacaktır. Ama sizlere de şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar eFootball iki bin yirmi dört mobilde bildiğiniz üzere gol oldu var. Bu gol oldu ya arkadaşlar, bonus hediyeler kazanabiliyoruz ve bonus bedava Lionel Messi veyahut da Cristiano Ronaldo, bu ikisinden birisini kazanabilirmişiz. Bununla alakalı görseller çıktı arkadaşlar. Bunu da hemen sizlerle paylaşmak istedim. Main bonus görselleri. Bu arada arkadaşlar yarın e, bildiğiniz üzere bir Player of the Week haftanın takım top açılımı gelecek ve büyük ihtimalle Muhammed Salah'ın geleceği söyleniyor arkadaşlar. Şu anlık resmi açıklama yok ama Muhammed Salah'ın görseli paylaşılmış falan diyorlar. Şimdi arkadaşlar Muhammed Salah'ın eğer yani bir de şey olacakmış arkadaşlar, e, gücü arttırmalı olacakmış. O da gayet güzel bir oyunculardan, e, yani nasıl söyleyeyim, normal Player of the Week oyuncularından değil arkadaşlar. <laughs> İlk defa gelen bir e, kart tasarımıyla gelecekmiş. Bakalım bekleyip göreceğiz diyorum. Yarın da detaylı bir taktikli bir top açılım videomuz gelecektir. Pusuda kalın derim. E, şimdi Beckham, Rivaldo, Gaziko, Mendieta gibi efsane epik isimlerin şu an söz konusu var. Barcelona, Real Madrid vesaire. Ama Bayern Münih'in yıl dönümü kampanyası hakkında, Rummenigge hakkında da e, bundan bir saat iki saat önce detaylı bir bilgilendirme verdik. Şimdi gelelim arkadaşlar Konami'nin yani resmi bir şekilde bonus hediyeler arkadaşlar. O zaman onları göstereceğim. Ondan sonra resmi bilgilendirmelerimizi zaten tekrardan sizlere dile getiririz. E, hatta şöyle bedava verilen, yani bedava top açmak iki tane hakkı verilen oyuncularımız falan görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar ben bu bilgileri de Araplardan alıyorum. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar son açıklama olarak. Bildiğiniz üzere arkadaşlar çekilişimiz on Ocak'ta açıklanacaktı. Lakin iki gün geriye çektik ve sekiz Ocak'ta TikTok canlı yayından e, ve arkadaşlar YouTube topluluk kısmından vesaire açıkladık. Ondan sonra tabii ki de hediyelerimiz hesaplarına verilince geri çektik. Açıkladığımız isimleri vesaire. Ve yeni bir çekiliş başlattık. Ve çekilişimiz şu an devam ediyor. yirmi Şubat tarihinde açıklanacaktır. YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından, her yerden. Kanalımıza abone olup bildirimler açanlar zaten görüyordur ki görenler de var. Hesaplarını hediye ettim arkadaşlar. Yani bunu da belirtmek istedim. Katılmak için ise yeni dev çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında da katılıyorum yazarak kendinize belirteceksiniz. Her ne kadar da farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmında da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Yarın değil de Bayern Münih yıl dönümü kampanyasında ee, Beckenbauer'in de arkadaşlar bedava bir şekilde verileceği konuşuluyor şu anlık. Bunun hakkında da detaylı bir bilgilendirme ister misiniz? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Bug'lı taktikler ister misiniz arkadaşlar? Onu da lütfen belirtin. Elimden geldiği kadarıyla yayınlamaya çalışacağım. Ee, reset bildiğiniz üzere arkadaşlar şu an takımdaki dereceleri resetlerseniz sıfır G P resetleyebilirsiniz. Kampanyası devam ediyor. Bedava bir şekilde yüz elli futbol paramız yarın gelecektir. Ve ayrıyetten arkadaşlar efsane kampanyalarda söz konusu diyebiliriz. sekiz yüz milyon gole kadar uzanmışız, yani az bir gol farkı değil. Şimdi o zaman lafımızı fazla uzatmadan bedava bir şekilde kazanabileceğimiz Lionel Messi, Ronaldo'yu geçelim. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz, hatta facecam'de şöyle aynen şu tarafa, hatta şöyle aşağı kısmı alalım. Main bonus arkadaşlar, yani görüyorsunuz Lionel Messi bedava, bakın sol kısımda fire yazıyor. Lionel Messi Barcelona bir tane top açımı doksan sekiz seviyesindeki maxladığımızda yüz beş seviyesine kadar yükselen. Aynı şekilde Fire Cristiano Ronaldo Manchester United kartını görüyorsunuz. Main bonus diyor, bakın bu da çok önemli. Şimdi peki bunun Türkçesi ne? Ana bonuslar. Bitiş tarihi iki yüz on bir saat. Yani bir günü yirmi dört saat dersek yirmi dört yirmi dört kırk sekiz eder. kırk sekiz kırk sekiz arkadaşlar doksan altı doksan altı doksan altı ee, yüz seksen ee, yüz seksen abi matematiğimde sıfır ya benim. altı altı daha on iki yüz doksan iki eder. Ee, yani o da ne olur? yüz doksan altı bölü tekrardan yani dört sekiz on günlük bir oyunda bedava bir şekilde kazanılacakmış bitiş tarihi.
Oynama bonus diyor. Nedir bu? Spaces ulaşıp Spaces ulaşabileceğiniz ve bu süreçte çeşitli ödüller kazanabileceksiniz bir oyundur. İlerlemeniz günlük penaltı vuruşlarınız sonuçlarına bağlı olarak değişecektir. Başarılı penaltı vuruşları size kazanç sağlayacaktır. Ücretsiz Cristiano Ronaldo Manchester United bir adet. Ben bunu gördüğümde şok oldum. Ve hemen sizlerle paylaşmak istedim. Bununla alakalı daha detaylı bir bilgilendirme videosu istiyorsanız yorumlar kısmında lütfen belirtin. Yani çok resmi bakın. Şimdi siz buradan ne anladınız? Günlük penaltı vuruşlarının sonuçlarına bağlı olarak değişecektir. Başarılı penaltı vuruşları size kazanç sağlayacaktır. Arkadaşlar bu bildiğim, bu yazı bildiğim gol olduğu bahsediyor. Yani gol oldu, gol oldu şeyini bahsediyor. Penaltı vuruşlarımızı günlük yapıyorduk. Bedava bir şekilde Neymar kazanmıştık. Şimdi top açılımlarının içerisinde Ronaldo var. Ama Manchester United kartı yok. Show Team kartı var. Lionel Messi yok. Maradona var. Ama Lionel Messi gelecekmiş. Bonus kartı olarak, main bonus kartı olarak gelecekmiş. Bunu gördüğümde çok şaşırdım. Ve hemen sizleri bilgilendirmesini çekmek istedim. Çünkü arkadaşlar bedava bir şekilde Lionel Messi kazanabilirsiniz. Bakın bedava bir şekilde. Arkada da zaten gol oldu kampanyasının var. Demek ki bir güncelleme gelecek oyuna. Sezon dört, sezon beş güncellemeleri vesaire. Bu güncelleme gelecek. Ve güncelleme ile beraber arkadaşlar Lionel Messi gibi, Ronaldo gibi bu isimler gelecek. Güncelleme hakkında ufak ufak bilgiler çıkıyor. Pusuda kalın derim. Kanalımızda da abone değilseniz abone olup bildirimler açmanızı tavsiye ederim. Ee, bu konu hakkında da arkadaşlar diyeceklerim buraya kadardı. Anlamadığınız noktalar olursa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.